Oynuyoruz. Yanımda Medine de var bu arada. Ama Medine ile birlikte oynamıyoruz. Çünkü tek oynanıyor. Kartlar yamulmuş bu arada.
Lan bu olmadı ya.
Neyse boş ver sen kalsın. Ben başladım güne.
Silmek.
İki tane aldı bile geldi. Ben demiştir biraz kastık diye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Burada Medine de baş. Medine de oynuyor.
döner efsanesi oynayacağız.
Şu an video aynı anda çekiyoruz burada.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ya bu ne ya?
Çok değişik olacak ama. Bu ne, hayvan geldi bana.
Hayvan mı?
Evet hayvan. Evet arkadaşlar hayvan geldi.
Dönerci dedi.
Ama beş dakika ya. Çok fazla beş dakika. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bak, bakayım yine sen kaçıncı günde? O on altıncı günde. Ben boş verdim ekmeği. Neyse boş verdim. Al sana boş. Al sana.
Arkadaşlar böyle siz de oynamak istiyorsanız yükleme yerinde yükleyebilirsiniz.
Reklam yapma. Ben de boş verdim bu adama. Evet boş verdim. Ay senin olsun. Kıyamam sana arkadaş. Kıyamam şu eşeğe.
Eşeğe mi?
Boş ver. Yavaş be.
Sen öksürün Allah Allah.
Allah Allah. Neyse. Şimdi ha, kızma. Ve arkadaşlar.
Senin kaç liran var?
Ve bu da benim sekiz yüz.
Benim sekiz yüz elli üç.
Bir sekiz yüz kırk dört. seksen dört işte. sekiz yüz seksen dört. Az kalmış bana. Ama dokuz yüz olabilir belki. Daha da arkadaşlar. Bu video Medine ile de aynı anda geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Bu arada dondurucu yapmışlar.
Çok ayıp ya. İzliyorsunuz, izliyorsunuz.
Like atmıyorsunuz.
Ama çok ayıp değil mi?
Ha, paramı çalma. Bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Evet burada elli yedinci gündeyiz. Medine kaçıncı günde bilmiyorum. İsmi Medine. Medine'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de benimkine de olur. Para ver lan. Çok güzel bir gündeyiz şu an. Benimle beraber. Neyse. Şimdi devam edelim videomuza. üç dakika konuşmuşum ya.
Parayı çalma lan. Dilenci.
Evet. Şu sporcuya veriyoruz. Oha lan. otuz T L. Valla benim dokuz yüz altmış sekiz T L'm var.
Arkadaşlar ben her canım sıkıldığımda bunu oynuyorum ya da farklı marka falan oynuyorum.
Ben de Minecraft mı?
Evet.
Belki bir video gelebilir başka. Çok güzel videolar.
Oha bu ne? Şu, arkadaşlar şu karaktere bakar mısınız?
Evet, ayı geldi bir tane.
Gel hemen gel gel.
Ağlama çocuğum. Çocuk geldi bir tane ya.
Benim de.
Neyse. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Siz öyle şey yapmayınız ha arkadaşlar.
Daha da bir şey diyeceğim. Yorumlara istediğim istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ben yorumlarınızı okuyorum, cevap veririm.
Gün bitti lan.
Gün bitti mi? Benim daha bir dakika var.
Benim dokuz yüz kırk var.
dokuz yüz kırk. Benim dokuz bin bin binmiş benim.
Nasıl ya?
Bilmiyorum, ben çok hızlı kastım. <coughs> Daha da
Arkadaşlar bu boş boş reklamlardan oynuyorum. Boş reklam.
öyle. Oo, çok para geldi bu kez. yetmiş sekiz T L vermiş adam bana ya. Aa, ayı geliyor. Ayı, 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 ayı. Ayı geldi. Ayı dürüm vermesem mi ya? Şuradan vereyim. Şunu.
Arkadaşlar
Evet, verdiğim az önce dürüme verdiğim.
şuna bak şuna.
Çok güzel bu arada benim dükkanım.
İyi çok kötü bir oyun. İyi.
Hangi oyun?
Hı.
Evet harbi ya. Hadi. Ablamıza vereyim. Ketçapımızı da sıkalım. Dürümümüzü yapalım. Gün bitecek az sonra. Son.
Bakın ben dükkandan bir şeyler alabiliyorum. Bir sürü şey alabiliyorum lan. Dört gün kaldı.
Oh. Oh he ho. Hırsıza mı?
Evet.
Bir sürü şeyler geldi. Bir sürü para geldi. Hırsız.
Çok kolay.
Birazcık ben canavar olabiliyorum bazen. Canavar İsmail. Hadi alalım İsmail.
Ben birazcık Ben on yedinci gündeyim.
Aferin. Lezito. Hırsız. on saniye içinde şu adamı boş vereyim. Boş vereyim.
Kes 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 kes.
Dolandırıcı vereyim. Uf! Neyse. Arkadaşlar altı dakika oldu lan benim. yirmi iki dakika mı? yirmi dakika ne ara olmuş ya senin?
Bilmiyorum ben.
otuz dakika. Ha. Saniye senin? Bakayım dakika mı? Saniye. altı dakika. altı dakika. Benim de yedi dakika. Neyse. Şimdi dükkanımıza giriyoruz. Evet. Hoş geldiniz dükkana. Burada abone olun. Azan'ın kanalına da abone olun. Yani Big Box'a. Sonra Medine de olun. Yani küçük F N F yazıyor orada. Evet.
Evet arkadaşlar. İzliyorsunuz izliyorsunuz eğleniyorsunuz.
Elim
Abone olmuyorsunuz. Çok ayıp değil mi?
değil. Neyse bir şey yok. Tsubasa alıyorum ben. Biraz alayım birazcık. Tsubasa çok aldım. on tane aldım Tsubasa arkadaşlar. Benim de yedi dakika. Ben benim sekiz dakika oldu da. Yeni. Her senin daha varmış. Ve başlıyoruz günümüze. Tsubasa ne işe yarıyor burada? Ben de bilmiyorum. Tsubasa. Bıyık, bıyık. on tane Tsubasa var. Al sana Tsubasa. Veremiyorum. Tsubasa ne işe yarıyor acaba ya? Ka a a ka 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 çok kasıyor lan.
Ben de paralarım binlerden oldu.
Tane vereyim şimdi sıra dürümde. Evet. Lezito, lezito, lezito. Arkadaşlar bundan sonra bugün bitsin demeyeceğim çünkü çok dakika sürer. İ- İki gün çok fazla sürüyor.
Şu adama vermeye çalışacağım. Al sana. Oo, fazla para verdi bu. Al sana iki. Patates isteyen. Neyse. Ah sana veremiyorum. Al bir tane daha. Al bir tane daha. Al şeyini, al şeyini, al şeyini. Al şeyini, al şeyini. Şöyle, şöyle. Kendi kendine ekmek atan falan makinemiz var. Bir şey var benim günü. Gitti benim günü.
Benim bir sürü param oldu.
Para ver kaç? Ben ben bir ben bir şey aldım.
Ben bin yüz yirmi.
Tusu ben tuz ben Tsubasa aldım ben kendime.
Bin yüz yirmi.
Bu yüzden beş yüz oldu. beş yüze düştü.
Ne aldı?
Tsubasa aldım bak. dokuz tane.
Pusu pasa ne ya?
Tsubasa işte. Pusubasa.
Pasa.
Pusu pasa. <laughs>
Çok saçma değil mi arkadaşlar? Bu
Bilmiyor bu da. Pusubasa. Çok fazla para geliyor. Al, pusubasa veremiyorum. Çabuk. Bu adam pusubasa vermem gerek. Verilmiyor pusubasa. Hadi. Ya pusubasa verecektim arkadaşlar. Veremedim ya. <laughs> Şaka lan bu çocuk kanalı değil lan. Benim bir çocuk kanalı değil lan bu. Ben size bir şey söyleyeceğim.
arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu kadar yapalım.
Küçük Fen Efe kanalına abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, kanala abone olmayı, like, like atmayı unutmayın.
Kabul. <laughs> Çok dakika oldu.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok dakika olduğu için ben tam olarak burada bırakacağım. Yani bu ne demek biliyorsunuz. Çok çok şey demek bu.
Ben hala kasmaya devam edeceğim.
Bu yüzden çok zor olacak bu şeyler. elli dokuzuncu güne geleceğiz. Tekrar videoya çekeriz belki isterseniz. Yorumlara istediğiniz şeyi atabilirsiniz dediğim gibi. Kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi beye be.